Evet arkadaşlar, bugün domates sos yapacağım. Güzel bir tarif vereceğim size. Domateslerim de burada. Gayet güzel kırmızı. Aldığımdan sonra üç dört gün tuttum arkadaşlar. Hemen yapmadım. Kızartsınlar, tepside bekledim onları. Yoksa yeşil yeşildiler. Burada da tencerem arkadaşlar. Misler gibi bir sos tarifi vereceğim sizlere. Bayağı bir domates var. Biber de koyacağım arkadaşlar. Değişik bir sos tarifi. Domateslerimizi bir güzel yıkıyoruz arkadaşlar. Yıkamakla başlıyoruz. Burada da doğrama işlemini yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabuklarını soyuyorum ve böyle doğruyorum. Evet arkadaşlar, kabuğunu soyduğum domatesi şöyle yapıp dörde bölüyorum. Ufak zaten domatesler arkadaşlar. Bu şekilde doğruyorum onları. Fazla da öyle ufaltmıyorum. İçinde böyle domates kalsın. Biberlerimi güzelce yıkadım, doğradım. Domateslerimi de yıkadım. Kabuklarını soydum, doğradım. Tenceremde hazırladım. Burada da bir taraftan domateslerimi yıkıyorum. Onların da kabuklarını soyup doğrayacağım ama bir taraftan da pişirmeye başlayacağım. Bismillah diyerek sıvı yağ koyacağım şimdi tencereme. Biber atacağım biraz, domates. Sosumu yapmaya başlayacağım. Domateslerimi soydum. Güzelce doğradım. Biberlerimi yıkadım, doğradım. Burada da sosumu yapmaya başlayacağım tenceremde. Kalan domateslerim yıkanıyor bir taraftan. Bunlar pişerken onları da halledeceğim. Soyacağım. Güzelce doğrayacağım. Ocağımızı yaktık. Tenceremi koyuyorum. İçine de şöyle sıvı yağ koydum. Biberlerimi atacağım arkadaşlar. Ama hepsini değil, azar azar. Acı olmasını da istemiyorum fazla. Her tencereye azar azar biber katacağız. Şöyle. Lezzetlensin diye arkadaşlar. Bu kadar.
Biberleri az şöyle dört beş dakika bir yağda kavuralım. Domateslerini öyle atalım. Biberlerimiz güzelce kavruldu. Şimdi domateslerini veriyorum. Bu melemen değil arkadaşlar. Bunu yanlış anlamayın. Bizim sosumuz böyle. Çok lezzetli oluyor. Domatesleri de fazla dağıtmayacağım. Eritmeyeceğim yani. Makarnanın üstüne kullanabilirsiniz. Yemeklerin yanına. İster iki yumurta kırabilirsiniz içine. Böyle sos olarak banabilirsiniz. Çok şahane oluyor. Lezzetli bir sos oluyor. Böyle domateslerimi koymaya devam arkadaşlar. Domateslerimizi koyduk. Şimdi tuz vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir buçuk kaşık tuz. Ocağın altı açık. Sosumuzu şöyle güzelce karıştıralım. Kaynamaya bırakalım. Dinlenme molasına çıktım. Torunlarımı da gördüm. Geliyorlar. Bu güzel sürpriz oldu. Anneannesine sürpriz yaptılar herhalde. Canlarım benim, güzel yavrular. Sosumuzu açıp bir kontrol edelim. Kaynamaya başladı mı diye ama daha yok. Kapağını kapatalım. Kaynasın daha çabuk arkadaşlar. Oh maşallah. Sosumuz kaynamaya başlamış. Bayağı da bir sos almış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kızım geldi. Bir Türk kahvesi içelim karşılıklı. Torunlar burada oynuyor. Anneannesi sosunu kaynatıyor, domateslerini yapıyor. Ama kızımla bir mola verelim. Karşılıklı bir Türk kahvesi içelim. Harika, bol köpüklü kahvelerimiz arkadaşlar. Burada da sosumuz. Kaynamaya devam arkadaşlar. Biraz mola verelim bakalım.
Bu iki kilo beş milyon.
Kahvelerimizi aldık. Cennet Kafe'ye çıktık kızımla. Domatesli satışa devam. Hadi bize afiyet olsun. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Domatesler tam erimeyecek demiştim arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi içinde domatesi de çıkacak. Kavanozlarına başladım doldurmaya. Sıcak sıcak kapayacağız bunları şimdi. Güzel bir sos oldu. Burada da kavanozlarıma koyup sıcak sıcak kapatacağım sosumu. Sosumuzu kavanozlara dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika ketçap gibi bir sos oldu. Domateslerini de fazla dağıtmıyoruz böyle. İçinde domatesi çıkıyor. Şöyle başladım kavanozlamaya.
Silip kapatacağız. Böyle koyu kıvamda arkadaşlar. Öyle duru bir sos değil bu. Sosumuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. Ama bu bir tencere kaynattım. Burada kaynayacak olanlar var. Burada dolduruyorum. Soslarımın bir kısmı oldu. Burada da olacak olan domateslerim, biberlerim hazırda bekliyor. Eşim işten geldi. Yemek yapamadım. Yaptığım sostan hemen ona melemen yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar basit. Bunu böyle de kullanabilirsiniz. Yumurta kırıp sade de yiyebilirsiniz. Makarnanın üstüne koyun. Çok şahane bir sos arkadaşlar. Kıvamı böyle. Başka soslar gibi değil bu sos. Aynen bu kıvamda. Domatesleri de kalıyor içinde. Çok leziz, çok lezzetli bir sos. Öyle hemen yumurtasını kırıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bu gece yemek yapamadım. Soslarla uğraşırken. Gördüğünüz gibi beş dakikada melemen gibi de kullanabilirsiniz. Koyu bir sos çünkü. Her türlü yemeğin yanında şahane bir sos. Bu gece devam edeceğim bunların yapımına. Güzel bir menemen oldu. Kolay, pratik. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ikinci grup domatesleri yapmaya başlıyoruz. Bir tencere kaynattım. Şimdi ikinci tencerede sıra. Burada da daha bir kaynatımlık domatesim var. Biberler kavruldu. Domateslerini vereceğim gene arkadaşlar. Şahane bir sos oldu.
Burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Domateslerini boşaltayım iki elle. Böyle tek elle zor oluyor. Domatesleri koyduk. Tuzunu veriyorum. Bir buçuk kaşık tuz. Yemek kaşığıyla. Domatesleri verdim. Bir güzel karıştırdık. Tuzunu verdik. Bunları kaynamaya bırakacağım. Buradaki domateslerimi soyup doğrayacağım. İkinci tencere sosum da oldu. Kavanozlama işlemine tekrar başladım. Kıvam olarak böyle. Son tencere sosumu da kavanozluyorum. Domates soslarımız oluyor. Sonlara geldik arkadaşlar. Mutlu son arkadaşlar. Soslar bitti. Biraz uğraştırdı ama sonunda bitirdik gördüğünüz gibi. Kavanozladım. Evet arkadaşlar, soslarımız oldu. Bir güzel kapattım kapaklarını. Soğuyunca dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun. Mutfağı da temizledik. Burada kullandığım el bezlerini kaynatmaya koydum. Domateslerden çıkan çöplerim, kabukları. Burada tencerelerim, tepsilerimi yıkadım. Yani misin mutfağı miskler gibi oldu arkadaşlar. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun, ellerinize sağlık diyorum.